Sizlerle Granny oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve hemen geçiyoruz. Arkadaşlar, Granny'yi zor modda oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar söyleyeceğim. Biraz oruçluyum da, yani oruçlu olduğum için çok konuşamayabilirim. Kusura bakmayın. Bazen unutabiliyorum yani. Konuşmayı unutabiliyorum. Kusura bakmayın. Ve hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Granny geldi. Pezevenk. Bu hızlı geliyor ama ha. Öncesinden hızlı. Woo. Gel. Gel. Bir şey yok. Lan. Şerefsiz, gel gel. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hemen arkadaşlar dur görelim de Granny. Yanımıza gelmesin. Orada. Biz hemen yukarıyı halledelim. Padlock kod. Şuraya. Bakak şuraya bir. Evet. Birinci shotgun parçasını bulduk. Granny buraya gelsin. Gelmiştir herhalde. Hiç uğraşmıyorum. Hemen aşağı kata gidiyorum. Chain kata çıktı. Weapon key. Maşallah. Tamamdır. Granny'yi bayıltak biz.
Ya direkt gelsin şurada vurak ya. Ne olacak? Gel Granny, hızlı hızlı gelsin. Tuvaletin oradaki şeyi alalım arkadaşlar. Bu arada video 25 dakika sürecek. Gelsin Granny. Sus direkt mi? Oğlum versene. Sıçarım ama evine ha. Bir de şu anahtarın olduğu yerine padlock verse var ya, tadından yenmez. Arkadaşlar senin o ebene. Arkadaşlar padlock çıkarsa bu videoyu sonuna kadar izliyorsunuz, tamam mı? Hadi. İnşallah padlock çıkar. Ya abi. Yapıyoruz bu sporu ya. Kapıdan mı kaçsak ya acaba? Ama Granny bir de olsun. Oradan değdi ses çıktı. Ya da arabadan kaçak ya. Bir durun arkadaşlar, şu crossbow'u alalım ya. Hadi Granny hadi. Aşağıdan gelemez değil mi? Gel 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 gel. Hoppa. Hemen şunu halledelim. Padlock buradaydı. Nereye gidiyorsun? Uzi. Kapıdan kaçak ya da ya. Değil mi? Yok ya, arabadan kaçak kral. En iyisi araba kral ya. Boş ver kapıyı ya. En iyisi araba kral. Lan Granny buradan doğmaz değil mi? Sıçarım o Granny'nin çarkına ha. Gelsin. Bir bakıyoruz yanından doğuyormuş. Aman. Lan bura açıldı. Şimdi şurayı bir açak. Gel buraya gel pezevenk gel. Senden mi korkacağım lan? İtin oğluna bak. Yakalayamıyor ki daha.
Aptal. Mal vallahi mal ya. Gerçekten mal. Oğlum batteri matteri hiçbir bok bulamadık ki arabada da. Biz ne bok yiyeceğiz? Kapıdan kaçacak, boş ver. Lan! Bir şey oldu ha. Çok yakın geliyor ses. Gerçekten. Şurada. Kaç kaç kaç. Nerede? Oğlum bu Granny nerede? Yukarıda. Biz şuraya gidelim de. Şimdi bir şuraya bakalım. Ne çıkacak? Gazolin çıktı. Allah'ım kapıya geçtim, gazolin çıkıyor. Bende bir şans yok ya. E ben de iyiyim. Gel Kralinho sen buraya. Gel lan. Gel. Hadi hadi, ne oldu ne oldu? Ağzına sıçtım. Ne oldu? Köpeğe bak ya. Şerefsiz. Şuralara bakak da. Hiçbir bok çıkmadı. Burst çıktı. Dur şimdi. Ya mal mıyım ben abi? Mal mıyım ben acaba? Her şeyi devirdik. Anasının gözü ya. Şuradan şeyi at kararmamız lazım. Neydi onun ismi? Ya işte şurası. Orayı şey yapak. Aha, hammer çıktı.
Çok güzel bir atış yaptım ha. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Dur ben ses çıkartayım şurada. İyi ki ayak sesi kalsın, kapı sesi geldi ha. Değdi mi oraya? Bak burada. Herhalde ya. Granny gitsene oğlum. Geliyor tam burada. Granny'yi bir dondurak ya. Gel artık. Geçmezse bir de double vuracağım. Acaba double vurunca bir dakika mı duruyor? Zor modda. Hiç bilinmiyor. Tamamdır. Granny sen bir don. Sen bir don. Şimdi Burst'te ne var? Cordwheel. Şimdi çık kardeşim bir ay sıçayım ben ama ha. Dur. Şunu alayım ben bir. Kral. Tamam. O gelirse. Solundan geçirse bok yeriz de. Bu gelecek. Donmayacak ama bence. Dondu enayi. Çık. Çık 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 çık. Bir daha şuraya ortaya bir çakak. Ben donuyordum ha.
Ya meat çıktı ay, meat'ine sıçayım ya. Kardeşim siz salak mısınız? Yapacağınız oyunu sizin ben ya. Doğdu. Gel bir daha öl lan köpek. O düz durdu. Nerede oğlum bu ya? 2 saattir buradayız. Çıkamıyoruz da anasını satayım. Şuradan bir çıksak kapıyı halledeceğiz. Geliyor. Oh baby, anla beni. Elim buz gibi, götün karpuz gibi kardeş. Oh guys. Hello guys. Azıcık bu. Uç, uç kata uç. Bu itin oğlu doğmuş olabilir. Hı. Wrench var. Doğdu sandım, altıma sıçtım. Kur'an çarpsın altıma sıçtım ha. Hay o benim var ya. Mal aşağı iniyor. Salak ama. Salak ha, vallahi salak. Git ya, boş ver ama. Bununla mı uğraşacağız? Kapan koyduysan. Senin var ya. Ebeni var ya. Ezicet annem. Neyse. Evet arkadaşlar. Şunu halledelim bir Granny'yi. Gel Kralinho. Kralinho gel. Gel kardeşim benim. Gel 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 gel. Hiç uğraşma gel. Ölümüne gel kardeş. Bak zınk diye yapıştıracağım bak. Zınk. Bay bay. İbine. Chain katınımızı aldık. Ve gidiyoruz. Etin oğlu. Etin oğlu. Oğlum bak senin var ya o kolunu.
Var ya tam zamanda tam gidiyor ha. Ella bella bella bella. Evet arkadaşlar, Granny'yi bekliyoruz şu an. Gelsin. Granny'ye bir çakak. Şimdi bir boku halletmemiz lazım. Ay boku. Oo baby. Where are you? Bendeyim. Hop. Oğlum onun. Oğlum ne oldu? Altıma sıçtım. Şerefsize bak nasıl geldi ya. İtin oğlu. P. Allah bulla baby tüttür tüttür baby. Bu ibne bir daha doğar ya. Bunu şurada öldürek, ben üst kata çıkamam, götüm yemez. Bak. Granny'yi ezberledim artık kral. Bunu bir bayılacağız şimdi Lox diye üst kata bir uçacağız. George. İşte benim götüm yemiyor. Granny gelsin. Gel lan. Oo. Ente inen doldum. Ente inen doldum. Hadi be Granny be. Senin var ya. Kapan koymuş Amerika'daki. O e. Sen doğ burada kardeş. Benim üst kata uçmam lazım çünkü Granny KP'sini kaçırmamız lazım. İç görsün beni iç. Şimdi kapıda ne kaldı? Batarya kaldı. Bataryayı nereden bul? Ana batarya kaldı lan sadece. Görsene beni. Heh. Allah Allah baby tutur tutur baby. Hadi be.
Hiç uğraşamam. Tıt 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 tıt. Kapan koyduysan. Hep kapı çünkü bak koymuş. Ama neyse bundan kaçarız. Allah belanı vermesin, takıldım ha. Az kalsın gidiyordu GG. Gel babana. Gel babana gel. Kardeşim gel. Ezıcı bu denli. Oha, gözünden vurdum. Öldü o bu arada. Biz uskadayı çekti. O hareket etmiş midir o kadın? Ya. O kapan artık ama. Lan. Vay yiğit, ne ara düşürdün? Kesin öleceğiz ha. Oğlum yürü yürü, boş ver. Bu aptallığa uyuyor. Bay bay. Ya bura çok korkunç ya. Gerçekten. Dur şimdi. Uy. Şimdi. Geç kardeşim oradan sen. Geç geç şerefsiz. İtin köpeğinin oğlu. Bir bok yok. Ah baby. Buradan çıkacak ki. İt çünkü. Nerede? Nerede? Lan? Çok korkunç ya. Kardeş ben buraya giremem. Bende o göt yok. Bok yedik. E gel artık Granny, ebene sıçacağım ama ha. Arkadaşlar bug deneyek mi lan? Hadi gelin lan. Bug deneyeceğim ha. Yemin ederim bug deneyeceğim. Olursa var ya ananı avradınız. Hadi. Bir gün de arkadaşlar bug videosu çekek. Oo gelene kadar oğlum biz çıkmıştık ya. Hiç uğraşmasaydık. Daha şeydeymiş. Mutfakta geliyor şimdi. Bu mal yine mi girdi oraya? Kardeşim gelsene şuradan. Gel. Bu ta yukarıya kadar gitmiş. Kardeşim. Gel.
Vallahi mal ya. Sağır ya. Kulağının var ya. Heh. Allah şükür be. Şükür geldim be ablam. Gel sen hızlı. Seni bir üst kata atayım da bir bak atayım sana. Hoppa. Gel gel yukarıya gel. Gel. Granny. Hemen gel buraya. Hızlı hızlı. Hadi be yapacağım. Woohoo, woo, baby, Allah Allah, ooh, baby, Allah Allah, ooh, baby. Dur bakayım. Allah Allah. Şaka yapma. Dur lan seni öyle döveyim mi? Ağzını sıçtığımının it. Köpek. Şerefsiz. Senin var ya ebeni sıçarım ha. Çekiçle döveceğim lan. Ver lan şu çekici. Bıçakla kes. İlk çekiçle döveyim. Ağzına sıçtığımının köpeği. Aha. İt oğlu. Sana girsin. Sana girsin. Sana girsin. Şerefsiz. Bunu da sokalım da. Ya sus tamam ya. 2 saattir biz tamam sus. Sus. Dur bir sus. Sussun be arkadaşlar. Oyunu bozduk galiba. Ananı avradını. Crosspop nerede? Üst katta mıydı o? Kral Crosspop nerede? Rahatsız etmeyelim paşamızı ya. Crosspop senin ve eline vereyim. Lan!
Dur bakayım. Yapmanız bir şey kalmadı arkadaşlar. O şuradan şu adamı vurabilir miyim bu? Vursam ne şahane olur ha. Bakalım şuradan bak. Ta ensesinden vuracağım. 25 oldu mu vuruyoruz arkadaşlar. Çünkü 2025 yayı. Bak hiç alakası bir şey ama. 7, 3, 2, 1, 0. E Kral ölmedi bu. E, yaşıyor bu. Götünü dön bana kral. Senin var ya kafanı gözünü var ya dağıtayım senin ben. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.